Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere New Stars Fut- Futbol'un yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ee, şimdi New Star Soccer'a girdik. Fethiye Bucaspor. Biz Fethiye'ydik herhalde. Büyük ihtimalle de Fethiye'ydik, evet. Ne zamandır video çekmiyorum. Artık New Star Soccer'ı unuttum. Evet. Asist yaptık. Gol. Evet. Bir gol bir asist. Şimdi Bucaspor'la yapıyoruz. Çok iyi oynuyoruz ya valla. Şuradan vurduk. Bir asist daha. Aferin adamım be. Bu maç on nokta sıfır alacağız. İnşallah. Oo güzel. Devam et. Gol. iki gol iki asist. Süper. Evet. Süper. beş artı artı beş artı beş artı beş aldık valla. Ça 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 dizdirdik hepsini. Starman. G B S B neydi acaba ya? Kaç seferdir düşünüyorum ama G B S B'nin ne olduğunu bulamadım hala. Oo, buradan atabilir miyim acaba? Oo, direkt. Çok kötü oldu bu ya. Bu da çok kötü oldu. Bu maç batırdık artık. on noktadan sonra eksi beş, eksi beş, eksi beş yığılacak üstümüze. Sonra da hiçbir şey yapamadan maçı bitireceğiz. Kaçtı gitti ya. Süper. Vur. Allah cezanı versin ya.
Ya hadi bana pas. Of. Allah'tan iki puan kazandık ha. Şimdi iki, iki yıldız puanla geçeceğiz inşallah. Uuu ben burada atamam. Uuu çok kötü, çok kötü. Ya, çok yanlış yere geldi. Atacağım ulan, kendim atacağım. Hayır, tepeden. Direkt ya. Süper. Allah'ın cuguli. Of. Bu maç çok kötü. Çok kötü bir maç. Hayır. Bitti maç, bitti. Artık hiç kazancımız olmadı. Artık iki kazanç da gitti. Geçen maçın aynısı oldu. İki maçta o yıldız puanı alıyor, süper. Ha Maraş. Dur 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 dur. Pazarlık etmeden olmaz bu işler. Nasıl bir şey kardeşim bu ya? İşte bana yediği veriyorlar. Bunu yapamazsak gitti. Yes! Full pazarlık gidiyoruz. Maraş kulübündeyiz şu an. Düşük form diyor ya. Hadi hadi oyunu al. altmış oldu hadi. Maç başı üç lira alacağız artık.
Oo hadi. Hayır. Gitti, daha fırsat gelmez. Ha, geldi zaten. Süper. Bunlar azıcık koşuyor galiba. Al sana vereyim ben. Aferin, asist yaptı. Aferin oğlum. Aferin, böyle devam et. Dur ben şimdi şunu alayım da. Vurdu ve asist iki. Çok fırsat geldi ya. Çok kötü. Oo güzel, artı dört artı dört artı dört. dört yağmuru. Bu yüzden tran- transfer etmiş. Hayır internet. Dur ben geçeyim bunu.
You can change the world, celebrate triumphs, and become legends. Are you ready? Play Empire.
Tamam olur. Eren topla buluştu. Gol. Güzel. Çok gitti. Fazlasıyla gitti. Evet, güzel bir gol. Evet, güzel bir gol. yirmi sekiz metreden. Şimdi buradan Maraş gol yağmur ordusu zırt pırt. Antrenör, taraftarlar.
Maraş, yo, İBB, İstanbul Büyükşehir bilmem ne spor işte. Bir şey bir şey. Yenecekler bu maçı, ben biliyorum. İkinci, üç, ikinci dakikada gol atıyorlar. Ben ne dedim? Atamam ki oradan, geri mi döneydim acaba? Neyse geçti artık. Bunlar bizi yenecek ha. Ya nasıl dışarı çıkıyor ya? Burası Bursa oldu bu arada. Pas da veremedik. Nasıl bir şey ya? Koşmuyorsunuz ki kardeşim. Uuu çok gitti. Bu maç batırdık batırdık. Çok kötü oldu çok. Antrenör maçı almayacak. Olabilir. Aslansınız taraftarlar be. Sıfır veriyorsunuz. Lan aptal mısın? Benim takım elbisem var lan. Ha yokmuş, tamam alalım. Telefon alalım. Sonra araçlardan gitmiş o zaten. Tamam. Az sonra lafını ederler. Eren şey almış, takım elbise almış. Yok bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Allah'ın kro. Allah'ın krosu. Sen atacaksın topa ben. Adama mı atılıyor top? iki sıfır yeniliyoruz ya. Manisa'da olaydım keşke ya. Of hadi. Bana ver, bana ver, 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 bana ver, ver. Şeytan diyor ki hiç bunları bırakmayacaksın. Direkt kendin vuracaksın. Anca çaça çaça maçın yıldızı. Hop hop hop. Allah cezanı versin. Ne hızlı koşuyor bunlar ya. At gibiler. Çok havadan çok kazmayım.
Eksi üç gitti bu sefer. Kötü oldu. Evet arkadaşlar. Bu maçta son olsun. Ee, bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Zaten reklam çıktı. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Videomu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Ee, iyi günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi emanet olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.